Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda kilo aslında bütün hastalıkların anasıdır. Bunu bilimsel verilerle sizlerle paylaşalım istedik. Kiloyu verince ve vücudunuzdaki yağları yakınca vücudunuzda bakın neler mi oluyor. Migrende yüzde elli yedi iyileşme, hiperkolesterolde yüzde altmış üç iyileşme, karaciğer yağlanmasında yüzde altmışın üzerinde bir iyileşme, metabolik sendrom dediğimiz rahatsızlıklarda yüzde seksen iyileşme, tip iki şeker hastalığında yüzde seksen üçün üzerinde bir iyileşme, polikistik over sendromunda yüzde seksenin üzerinde bir iyileşme, venöz yetmezliğinde yüzde doksan beş iyileşme, depresyonda yüzde elli beş ve altmışa yakın bir iyileşme, uyku apnesinde yüzde seksene yakın bir iyileşme, astım için yüzde seksenlerin üzerinde bir iyileşme, kalp damar rahatsızlıklarında yüzde seksen iyileşme, yüksek tansiyonda yüzde doksanların üzerinde bir iyileşme, reflüde yüzde doksan iyileşme, eklem rahatsızlıklarında yüzde yetmişin üzerinde bir iyileşme, gut rahatsızlığında yüzde seksenlerin üzerinde bir iyileşme, sonuç olarak yaşam kalitesinin toplamında yüzde doksan beşlik bir iyileşme ve düzelmeye, e, gidiyorsunuz. Dolayısıyla kiloluysanız ve vücudunuzun bölgesel yağları varsa bir an önce yakın ki hayat kaliteniz, yaşam kaliteniz artsın. Videoyu beğendiyseniz paylaşarak destek olun, daha fazla insana ulaştırması adına. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.